Ben bir aziz değilim Hele gündüz değilim Attığı her adımda siyah bir iz bırakan Bir yanında ürküten bir baldıran gövdesi Bir yanında kederi özümleyen bir lale Merhamet sahrasının uyuyan gecesiyim Bırak da böyle bitsin bu günahkar serüven. Bırak da kurtarayım bu emanet sarayı. Yeter intiharınla oyduğun yüreğimi. Umutsuz şarkılarla avutulduğum yeter. Göğsümde bir yanar daha kıvranıyor Rüveyda. Yaraları kapandıkça kanıyor Rüveyda. Duman çöktü güneşin sitem aynalarına Aralandı perdeler Şimdi sessiz değilim Dertliyim Viraneyim Ben bir aziz değilim Azizler tohum eker sevgi tarlalarına Senin gözlerin dram Oysa ağlatan benim Ben dilenci Sen sultan Sevgi dağıtan benim sen ışık, ben karanlık ve aydınlatan benim. Ben ölümüm, sen hayat. Cana can katan benim. Sabah sende oluyor, güneşi tutan benim. Soran ben, sorulan sen, hüznü damıtan benim. Öldüren ben, Ölen sen, kabirde yatan benim. Sen sevda yüklü bulut, göklerimin sahibi. Saklıyorum içimde seni bir tufan gibi. Nerede uğruna ömür verdiğim bela? Nerede? Her hatıra bir demet zakkum meyhanelerde. Düşlerim esrarınla çoğalan pervanedir. Götür benden ahsanı Bana ifsanı getir Yalanı reddederken düşüyorum yalana Ben bir aziz değilim Rüveyda anlasana Bu ağırı öldüğün için söylemiyorum Sen ölmedin Rüveyda At vuruldu ben öldüm Her hamlesi bir tabut şimdi bakışlarının Yıkayıp kefenlerin Mehtabına gömüldüm Her iklime kanatlı bir haberci salsınlar Çağır aşıklarını Namazımı kalsınlar? Duysun el alem ateşin davet ettiğini Bu illetin taşları bile çürüttüğünü Gün olur da Ayrılık yumağı çözülür mü? Bergüzar'ım ayaklar altında ezilir mi? Rüveyda, görür müyüm yeşil ufuklarını? Seninle bir sonsuzluk bulur muyum Rüveyda? Yoksa hep bu kabirde kalır mıyım Rüveyda?